Arkadaşlar merhaba. Şimdi ise bir DFA örneği daha çözeceğiz. 0 ve birlerin sayısının tek olduğu stringleri kabul eden bir DFA yapmamız isteniyor bizden. Biz önceki videolarda çift olduğu durumu yapmıştık. Şimdi tek olduğu durumu inceleyelim. Bakın, tek olduğu durumda böyle. Buradan farkı ne? Bir öncekinden farkı şu. Burada initial state'i final state olarak kabul etmedik. Çünkü hiç 0 veya 1 girmezse bu bir reject durumdur. Çünkü tek değil 0 sayısı. Mesela 0 girdik diyelim ve üstüne 1 girdik. İkisinin de sayısı tek olduğu zaman kabul ederiz. Mesela 0 girdik, 1 girdik, bir 0 daha girdik. Gene kabul edilmez. Birlerin sayısı sağlıyor ama sıfırların sayısı sağlanmıyor. Çünkü sıfırların sayısı çift. Bir bir daha girerse bir de çift olur. Daha sonra bir sıfır bir bir daha girerse sağlar. Bu şekilde bakalım. Şimdi birlerin ve sıfırların tek olduğu durum. Mesela bu sağlanır mesela. Şöyle biraz daha karmaşık yapalım. Bu durumun sağlanması gerekiyor. Bakalım. Şimdi ilk 1 girdik. Buraya geldik. 0 girdik. Buraya geldik. Şimdi bu burada bitseydi sağlanırdı. Bir bir daha girdik. Buraya geldik. Bir 0 girdik. Buraya geldik. Bir 0 daha girdik. Buraya geldik. Bir bir daha girdik. Buraya geldik ve onaylandı. Çünkü 3 adet 0 ve 1 var. 3 tek sayı olduğu için onaylandı durumumuz. Bir de onaylanmayan mesela bunun da reject olması lazım. Bakalım, 0 girdik, buraya geldi. 0 tekrar girdik, buraya geldi. 1 girdik, buraya gitti. 1 1 geldik, tekrar initial state'e geldi. Ve bu onaylanmadı. Accept'e gitmedi. Reject yani. Bu örnekte bu şekilde arkadaşlar.